Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin ve dünyanın en iyi kanalına hoş geldiniz. Ben Obuzhan. Bugün sizlerle ne mi konuşacağız? Bugün sizlerle arkadaşlar son günlerde Buhri abimiz ve Efe Aydal abimiz birbirine tartışmaya yarattı arkadaşlar. Nedeni çok basit. Ateist Müslüman tartışması. Daha doğrusu konuyu açıklamak gerekirse arkadaşlar, Buhri abimiz Müslüman olmuş. Kendisine buradan sevgiler, saygılar. Kendi seçimi, kendi görüşü. Bu arada ben de Müslümanım. Beni de linç etmeyin lütfen. Neyse, şeyciler yazacak başımıza bela. Yani biz de Müslümanız kardeşim, bunu söyleyeyim. Buhri abimiz Müslüman olmuş. Tabii ki daha öncesinde de ateist değildi, işte bir başka bir dine mensupmuş arkadaşlar. Tabii ki de çok sevdiği ve çok saydığı Efe Aydal da buna bir tepki gösteriyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar ben bu konuyu eleştirirsem daha yani uzatmayacağım arkadaşlar. Yani ebeleme gübeleme yapmayacağım. Kısaca işte Buhri abimiz Müslüman olmuş ve Efe Aydal'la buna bir kızmış, darılmış, etmiş. Tabii ki de çok iyi arkadaşlar bu arada bildiğim kadarıyla. Yani arkadaşlar bana göre arkadaşlar yani isteyen istediğine inanır. İstediği dine inanır. Yani bu sadece din açısından da değil. Yani bu din açısından da değil. İşte bu siyasi görüşte olabilir, ideolojide olabilir, din olabilir falan filan olabilir. Yani herkes istediğini istediğini yapar kardeşim yani. Yani eleştirebilir yani. Bunu böyle işte aa sen Müslümansın, aa bu kötü, sen Hristiyansın, bu iyi, bu kötü falan filan. Yani demek de çok saçma yani. Bu sadece Efe Aydal için de değil. Yani bu genel olarak diyeyim kardeşim. Ben şimdi atıyorum ben eskiden sarıyı seçtim ama şu an maviyi seçtim. Şimdi bu seçimim benim seçimim kardeşim. Yani ben istesem yeşil de seçerim, maviyi de seçerim. Hani örnek yani metafor yapıyorum kardeşim yani. Anladınız. Şimdi Fenerbahçe Galatasaray desem beni linçleyeceksiniz. Öyle bir dememek için de böyle bir metafor yapayım. Benzetme bu arada. Cahiller şimdi bana yazacaktır her neyse. Yani arkadaşlar herkes istediğini seçebilir. Yani uzatmaya da gerek yok. Ama maalesef Türkiye'de bu sadece Efe Aydal için de değil. Atıyorum ben kırmızıyı mı seçtim? Yani kırmızıyı tabii yani kırmızıyı kendi irademle seçtim. Ama kırmızıyı seçtiğimde de bazı kişiler de diyor ki işte aa sen kırmızıyı seçtin, sen vatan hainisin. Ya da işte sen kötüsün, sen şöylesin, sen böylesin. Diyorlar yani. Hani böyle diyenler varsa da mesela atıyorum sana ya da bana. Ben de değiştiriyorum bazen görüşümü. Zaten değiştirmek yani değişim şart arkadaşlar. Herkes için, her alan için. Yani değişim şart.
Yani herkes istediğini seçebilir kardeşim. Yani bununla çok uzatmaya da gerek yok. Yani şimdiden söyleyeyim. Ama Türkiye'de yaşıyorsanız yani malum bir şey seçtiğimizde ya da bir görüşü, bir sağ sol bir şeyler seçtiğimizde hemen bir tepki gösteriyor yani. Yani malum bizim Türkiye'de de bir şey tutuyor. Bu siyasi ve bu sadece bütün alanlar için geçerli. Yani aynı yani Fenerbahçe'yi tuttum diye adamlar bana sövüyor ya da Galatasaray'ı sevmiyorum diye bana sövüyor. Kardeşim ben istediğimi seçerim. Sana ne yani? Kardeşim sana ne yani? İstediğimi seçerim değil mi yani? Ben senin ben senin nasıl yeşili sevdiğini ya da sevmediğini karışmıyorsam sen de benim kırmızımı seçtiğimi ya da seçmediğimi saygı duyacaksın ya da anlayacaksın. Ama işte Türkiye'de yaşıyorsanız durum bu yani. Böyle insanları da çok takmayın. Yani isteyen istediğini seçer kardeşim yani. Sana ne yani kardeşim? Yani isteyen Müslüman olur, isteyen Hristiyan olur yani dayı. Hani zaten filmin sonunda da herkes kendi bacağından asılacak yani. Doğru mu? Doğru. Haklıysam haklı deyin lan. Öyle işte arkadaşlar. Bu arada yani bu kadardı arkadaşlar. Benim görüşüm de bu kadardı. Şimdiden kendinize iyi bakın ve bu arada şunu da eklemek isterim konu dışı olarak. Yani arkadaşlar hava çok soğuk. Ama ne soğuk? <laughs> Pardon pardon, kafa gitti benim. Hava çok sıcak arkadaşlar. Yani malum Antalya'da yaşadığım için yani anladınız. Yani burası fırın gibi yanıyor arkadaşlar. Tabii Türkiye'nin doğusunu tahmin edemiyorum zaten. Burası fırın sonrası alev alev yanıyordur. Tabii kendinize dikkat edin. Malum ben de video yapamadım sıcaktan dolayı. Geçen hafta bayağı bir sıcaktı. Yani o yüzden şey yapamadım. Hakkınızı helal edin ama sıcaklar böyleyken de çok bir video yapamayacağım. Yaparsam da haftada 2-3 gün yaparım dayı. Bunu da söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Ben bu arada abone like atarsan sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Bay bay.